Merhaba arkadaşlar, Gür Yayınları'nın Üçgenler fasikülünün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Konumuz benzerlik. 33. testin sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. <clears throat> BAD üçgeni açısıyla şu açı eşitmiş. 12, 14, 21, 14 ve 8 kenarlar verilmiş. BC, X diyeyim, bu kenarı soruyor. Dikkat edin, şu açılar ve bu açıları oluşturan kenarlar belli. O zaman kenar açı kenarı düşünmem gerekecek. Şu açıyı oluşturan kenarları yazarsam 12, 21 ve üçüncü kenarım 14. Aynı şekilde şu açıyı oluşturan kenarları yazarsam 8, 14 ve x. Bunları oranlayalım. 12'nin 8'i oranı 4'e bölersem 3 bölü 2, 21'i 10, 21 bölü 14, 7'ye bölünüyor. 7'ye bölersem 3 bölü 2 eşit mi çıktı? Evet. O zaman demek ki doğru sıralamada yapmışım. O zaman 14'ün x'e oranı içler dışlar çarpımı yaparsam 3x eşittir 28. X dediğimiz uzunluk 28 bölü 3'müş. ABC üçgeninde şurası dikmiş. 4, 5, 3 verilmiş. AB x'i soruyor. Şuradaki dik üçgenden şu EC'yi bulalım. Pisagor bağıntısını yaparsam kök 7'nin karesi 7 artı 3'ün karesi 9 eşittir EC uzunluğunun karesi. Ne oldu burası? 16, kare kökünü alırsam EC uzunluğu 4 birim oldu. Demek ki şu E noktası AC'nin orta noktasıymış. O zaman E'den şu BC'nin orta noktasına biz doğru çizelim. Şurası orta nokta olsun. Tamamı 8 birimdi. O zaman buraya orta noktası olduğu için 4 4 ayıracak. Buraya 1 kalacak. Buraya da 4 kalacak. Şimdi orta nokta, iki tane orta noktayı birleştirdiğim için AB'ye paraleldir. O zaman şu çizdiğim mavi doğrunun uzunluğunu şuradaki yine Pisagor'dan bulursam kök 7'nin karesi 7 artı 1'in karesi 1 eşittir. Şuraya da A diyeyim. A'nın karesi. 8 A kareye eşit, kare kökünü alırsam A dediğimiz 2 kök 2'ymiş. Şu uzunluk 2 kök 2 oldu. Şu çizdiğim mavi doğruyla AB kenarı paralel ve dikkat ederseniz orta nokta olduğu için 1'e 2 oranı var. O zaman 4 2 kök 2 ise o zaman x uzunluğunda 2 katı, yani 4 kök 2 birim olacak.
AB AC'ye dikmiş. BD ED'ye dikmiş. BE neresidir BE? BE AC'ye paralelmiş. Bakın şu iki doğru birbirine paralel olduğuna göre şu B açısı da 90 derece olacak. Şimdi açıları yazarsam burası noktalı açı, burası çizgili açı olsun. Nokta çizgi 90. 90 olduğuna göre burası çizgili açı. Haliyle buraya da noktalı açı kalacak. Yani şuradaki mavi üçgen ile şu kırmızı üçgen 3 açısı da eşit, benzer üçgenler oldu. Bizden DC uzunluğunu soruyor. Şurayı soruyor. Ben şu BD'ye x diyeyim. Bunu bulursam zaten DC'yi de bulurum herhalde. AB'nin 15'miş. Burası 8'miş. 8, 15. Zaten 8, 15, 17. Tamamı da 17. Yani şurası da 17 eksi x oldu. Yazalım. Buradan çizgili açının karşısı mavi üçgende 5. Çizgili açının karşısı kırmızı üçgende 15 eşittir. Noktalı açının karşısı x, noktalı açının karşısı 8. Şunları sadeleştireyim. Buradan 3x eşittir 8. X dediğimiz uzunluk 8 bölü 3 oldu. Bizden şu DC uzunluğunu istiyor. Yani 17 eksi x'i istiyor. 17 eksi 8 bölü 3'ten ne olur? Şununla payda eşitlersem 51 eksi 8'den 43 bölü 3'müş benim aradığım uzunluk. EF BC'ye paralelmiş. DF AC'ye paralelmiş. 3KE, KE burası 2 DC'ye eşitmiş. O zaman buradan KE'ye 2K dersem DC 3K olacak demektir. BD'nin BC'ye oranını istiyor. Şimdi şuradaki AKE üçgeni ile ADC üçgenine bakarsam tabanları 2K'ya 3K. O zaman şurası 2M'ye tamamı AD'nin tamamı 3M, şurası M olacak demektir. 2M'ye 3M olacak. Şu FD ile AC birbirine paraleldi. O zaman şuradaki şu kırmızı kelebekten M'nin 2M'ye oranı ise o zaman burası A ise burası da 2 katı 2A olacak. Yine şu AKE üçgeni ile ADC üçgenine bakarsam burası 2A, 2 tabanları 2K'ya 3K'ydı. O zaman 2A'ya tamamı 3A olacak. Bu sefer BDF üçgeni ile BCA üçgenine bakarsam tabanları A'ya 3A, Tabanları A'ya 3A. Bu oran eşit olacak. BD'nin BC'ye oranı. BD'nin BC'ye oranı. Ki bizden bu oranı soruyordu. Sadeleştirirsek A'ları 1 bölü 3'müş. ABC bir üçgen, BD açıortaymış. AB şu DE'ye paralelmiş. AB 12'ymiş. Burası 4'müş. X'i soruyor. Şimdi şu ikisi paralel olduğuna göre şuradan bir Z var, gördük mü? Hatta çizeyim ben onu. Şuradaki Z'den dolayı şurası da noktalı açı ise burası da noktalı açı olacak. Haliyle nokta nokta olduğu için iki açı eşit olduğu için ikizkenar üçgen oldu. Burası da 4 oldu. Şimdi bu ikisi paralel olduğuna göre benzerliği yazarsam x'in x artı 4'e oranı, tabanları 4'ün 12'ye oranı. Yani şuradaki DEC üçgeni ile büyük ABC üçgeni. Şunları sadeleştirelim. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir x artı 4, 2x eşittir 4 oldu. X uzunluğumuz 2 birim oldu. Şekilde ED AB'ye paralelmiş. Şunları paralelmiş. ED'nin uzunluğunun şu ED'nin uzunluğunun AB'nin uzunluğuna oranı 7 bölü 8'miş. Yani ED'ye ben tamamına 7M dersem burası 8M olacak demektir. FK'nın AK'ye oranı da 3 bölü 4'müş. O zaman FK uzunluğuna da 3K dersem burası da 4K olacak. Bizden neyi soruyor? DC'nin DB'ye oranını soruyor. Şimdi şurada bir kelebek oluştu. Şurada bir kelebek oluştu. 3K'nın 4K'ya oranı. 3K'nın 4K'ya oranı. Şuradaki EF'nin AB'ye oranına. Bunlar sadeleşirse AB'nin oranını da biliyorum. Onu da yazayım. AB neydi? 8M'ydi.
Şunları da sadeleştirdiğimde içler dışlar çarpımı yaparsam EF'nin uzunluğu 6M'ye eşitmiş. Yani şurası 6M oldu. Tamamı 7M idi. Burası M oldu. Şimdi şuradaki CFD üçgeninin tabanı M. CAB üçgeninin tabanı 8. O zaman M'nin 8M'ye oranı, M'nin 8M'ye oranı, CD'nin CB'ye oranı eşit olacak. CD'nin CB'ye oranına. Biz de o zaman şuraya, yani oranları 1 bölü 8, buraya A dersem tamamı 8A olur. DB'ye de 7A kalır. DC dediğimiz A oldu. DB dediğimiz 7A oldu. Sadeleştirirsek 1 bölü 7 oldu. DE FK'ya paralelmiş. AD DB'ye eşitmiş. Orta noktaymış. AF 3 FC'ye eşitmiş. FC'ye K dersem AF'de o zaman 3K olacak. DE'nin FK'ya oranını soruyor. O zaman şu A'dan BC'ye şu DE ve FK'ya paralel olacak şekilde bir doğru çizelim. Şimdi şuradan K'nın 3K'ya oranı olduğuna göre, tamamı 4K'ya oranı olduğuna göre buraya M dersem burası tamamı 4M olacak. K'nın 4K'ya oranı, o zaman M'nin 4M oranı, 1'e 4 oranı var. Şu sol taraftaki üçgene bakarsam 1'e 2 oranı var. O zaman bunun buna oranı da yine aynı şekilde olacak. 1'e 2 olacak. 4M ise burası da yarısı 2M olacak. O zaman DE dediğimiz 2M, FK dediğimiz M, oranları bölersek oranı 2 birimmiş. DE BC'ye paralelmiş. LC şu uzunluk FL'ye eşitmiş. Yani L noktası orta noktaymış. AF 2 FB'ye eşitmiş. FB'ye K dersem AF o zaman 2K olacak. EL uzunluğu da 3 birimmiş. BC'yi soruyor. Şimdi şu F'den AC'ye bir doğru çiziyorum. BC'ye paralel olacak şekilde. O zaman şu üçü paralel oldu. Dikkat edin, L noktası orta nokta olduğuna göre burası da orta nokta olacak. E noktası da. Yani 1'e 2. Buradan da baksam 1'e 2 oranı var. 3'e 6 oldu. Büyük A'dan başlayan şu yukarıdaki küçük üçgen ile ABC üçgenine bakarsam 2K'nın 3K'ya oranı 2K'nın 3K oranı. Tabanları 6, BC'ye de x diyeyim. X'e oranı şu K'lar sadeleşsin. 2 ile de 6'yı sadeleştirirsem 3. İçler dışlar çarpımı yaparsam BC kenarına x demiştik. 9 birimmiş. ABC üçgeninde AD 3'müş. Şurası 6'ymış. Kenarlar verilmiş. DE uzunluğu şuna x diyelim. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki DEC üçgeninin şu C açısı ile ABC üçgeninin C açısı ortak. Ve şu C açısının oluşturan kenarlar belli. O zaman kenar açı kenar. Bunu düşünürsem şu açıyı oluşturan küçük üçgendeki kenarlar 3, 6 ve x. Büyük üçgende şurası 9, burası 18. O zaman bunları sıra ve 12. Şu açıyı oluşturan 9 ve 18. Bunları sıralarsam 9, 18 ve 12. Sadeleşti. Bunları oranlayalım. Eşit çıkacaksa, eşit çıkarsa sıkıntı yok. Çıkmazsa yerlerini değiştireceğiz. Oranlarsam 1 bölü 3. Burada 1 bölü 3 eşit çıktı. Demek ki doğru sıralamada yapmışız. Eşittir x bölü 12. İçler dışlar çarpımı yaparsak şuradan 3x 12'ye eşit. X uzunluğumuz 4 birimmiş. DE BC tabanına, DF de BE'ye paralelmiş. AD DB'ye eşitmiş. D noktası orta noktaymış. EC 2FE'ye eşitmiş. EC neresi? 2 tane FE'ye eşitmiş. AC'nin de tamamı 12'ymiş. K'ya 2K demeden bunu bulup bulabiliriz herhalde. Şimdi D noktası orta nokta ve D'den çizilen şu DE doğrusu buna paralel olduğuna göre E noktası da orta nokta olacak demektir. Çünkü paraleller orta noktadan çizmiş, yani burası 6. Şu AE'nin tamamı da 6 olacak. Şimdi şuradaki şu paralellere bakıyorum. ADF üçgeni ile ABE üçgeni 1'e 2 oranı var. Yani o zaman şu paralel olduğuna göre F noktası da şu AE'nin orta noktası olacak demektir. 6 bulmuştuk. O zaman buraları da 3, 3 birim. Yani FE'yi soruyor. 3 birimmiş. ABC üçgeninde E ile F orta noktalar. CK'nın EK'ya oranı 2 bölü 5'miş. O zaman CK'ya 2K dersem EK 5K olur. DC'nin DB'ye oranını sormuş. Şu E ile F madem orta noktalar, şu ikisi E ile F'yi birleştirirsem, iki tane kenarın orta noktasını birleştirdiğim zaman üçüncü kenara paralel olacaktı. Yani EF ile BC birbirine paraleldir. Burası o zaman 2K'ya 5K oranı ise şurada bir de kelebek oluştu. 2K'ya 5K ise şurasına 2M dersem burası 5M olur. EF orta nokta, orta kenardı. O zaman şuradan 1'e 2 oranı olduğuna göre 5 ise BC'nin tamamı 10M birim olacaktır. BD'ye de haliyle 8M kalacaktır. DC dediğimiz 2M bulduk. DB'yi dediğimizde 8M bulduk. M'leri sadeleştirirsek oranı 1 bölü 4'müş. ABC üçgeninde DE AB'ye paralel, AK ile KF birbirine eşitmiş. CF'nin uzunluğu 3 BF'ye eşitmiş. AE de 2'ymiş. Şimdi madem şu K noktası orta nokta, şu K'dan geçen ve BC'ye paralel olan doğrumuzu çizelim önce. Şimdi buradaki A, K, buraya da ne diyeyim? H diyeyim. AKH üçgeninde K noktası orta nokta olduğuna göre biz de bu paralel çizdiğimize göre o zaman H noktası da orta nokta olacaktır. Yani 1'e 2 oranı vardır. Ben şuraya K dersem şu BF'nin tamamı o zaman 2K olur. Şuradaki paralel HK BD'ye paralel, DE de AB'ye paralel. Yani şurada bir paralel kenar oluştu. O zaman burası da K olacaktır. 2K'ydı. Burası da K olacaktır. Şimdi BF'yi ne bulduk? 2K bulduk. Yerine yazarsak o zaman CF uzunluğu şu uzunlukta 6K olacaktır. Şimdi bizden AC'nin uzunluğunu istiyor. Yine şuradan bakarsam şu DE'yi taban olarak kabul edersem, yani CDE üçgeni ile CBA üçgenine bakıyorum. C'den D'ye kadar olan uzunluk 7K, tamamı 8K. O zaman benzerliği 7K'ya 8K olacak. Haliyle o zaman şu uzunluk 7M ise tamamı CA'nın tamamı 8M olacak. Şuraya kadar 7M idi. Tamamı da 8M idi. O zaman şu AE'ye de M kalacak. Yani M dediğimiz 2'ymiş. 2'yi getirip yerine yazarsam 2 çarpı 8'den AC uzunluğu 16 birim olarak bulmuş olacağız.
AB, CD ve EF birbirine paralel. 2AB verilmiş. A çarpı B de 8'miş. Toplamı soruyor. Şu dikkat ederseniz şuradaki turuncu üçgen ile mavi üçgenin tabanları aynı ve diğer kenarları da birbirine paralel. O zaman şurada bir özelliğimiz vardı. Şu kesiştikleri yerden çizilen uzunluğun tersi, yani çarpmaya göre tersi 1 bölü 2 eşittir. Diğer şu paralellerin çarpmaya göre terslerinin toplamı 1 bölü A artı 1 bölü B'ye eşittir. Buradan şunları payda eşitlersem ne olur burası? A artı B bölü A çarpı B eşittir 1 bölü 2 olur. Bizden A çarpı B'yi 8 olarak vermiş. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2 çarpı A artı B 8'e eşit. 2'ye bölersem A artı B dediğimiz uzunluk 4 birimmiş ki zaten A artı B'yi soruyordu bizden. ABC üçgeninde AD açıortaymış. Açıortaydan hemen yazalım. Dikkat edin, açıortayın şu kenarları ABC üçgeninin açıortayı. Kenarları da 8, 16. E noktasında BC'yi bölmüş. Bu ayırdıkları parçalar ile kenarlar orantılıydı. Yani burası 8'e 16 ise o zaman 8 bölü 16'dan 1 bölü 2 şekilde ayıracak demektir. Bunu iki katını alarak yazalım. Yani 2K'ya 4K diyelim, kesir çıkmasın. Yani şu E'den C'ye kadar olan uzunluk 4K olacak. BF FC'ye eşitmiş. BF FC'ye eşitmiş. Biz BC'nin tamamını 6K yazmıştık. O zaman F noktası ortan olduğuna göre yarısı 3K. Haliyle buraya da K birim kalacak. 8, 5 ve 16 verilmiş. ED şu X uzunluğunu soruyor. Ve AB de DF'ye paraleldi. O zaman paralelse şurada bir kelebek oluştu. A, B, E, F, D'den bir kelebek oluştu. Dikkat ederseniz K'nın 2K'ya oranı, K'nın 2K'ya oranı, X'in 5'e oranı. K'lar zaten sadeleşecek. 2x eşittir 5. X dediğimiz 5 bölü 2 olacak. Evet, ABC üçgeninde şu açı şu açı eşitmiş. Şurası açıortaymış. 8, 4, x verilmiş. X uzunluğunu istiyor. Güzel. Şunlara isim verelim. Şuraya A diyeyim. Burası da eşit olduğu için A. Şuna B diyeyim. Burası da B olacak. Şimdi BEC üçgeninde A ile B'nin toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. Şuradaki açı A artı B oldu. Aynı şekilde D, B, E üçgeninde A ile A artı B'nin toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit. Şurası da 2A artı B oldu. Dikkat edin, şu açı 2A artı B açısı oldu. Şu B açısının tamamı da şurası da 2A artı B açısı değil midir? Şu o zaman şu A açısı da dikkat edin A, D, B üçgenine bakıyorum. A, D, B. Şu açı da ortak açı. Onu da şöyle çizgili göstereyim. Şu çizgili açı, şu açı 2A artı B. Şuradaki açı da B. Büyük ABC üçgenine bakarsam ortak açı. Şurasının tamamı 2A artı B. Şu açı da B. O zaman A, D, B üçgeni benzer olacak A, B, C üçgenine. Buna göre benzerliğimi yazarsam neyi biliyorum? Ortak açıyı bilmiyorum. B'yi biliyorum. B'nin karşısındaki kenar 8. Büyük üçgende B'nin karşısı bilmiyorum. AB'miş. Neyi biliyorum? Şurada 2A artı B'nin karşısını bilmiyorum. Biliyoruz. Niye bilmiyoruz? Bilmiyorum. Şurası A artı B. Dikkat edin. A artı B. A artı B ikizkenar üçgen oldu. Yani burası da 12 oldu. Yani AB 12 birim. Hemen şuraya yazalım. Onu gözümden kaçırdım. Kusura bakmayın. Şurası A artı B. Burası da A artı B. Yani A, B, E üçgeni ikizkenar üçgen oldu. Burası 12 ise burası da 12 oldu. Ne yazmıştık? B'nin karşısı 8'di. B'nin karşısı 12 idi. O zaman 2A artı B'nin karşısı 12. Aynı şekilde şurada 2A artı B'nin karşısı da 12 artı X olacak. Şunları bir sadeleştirelim. 4'e bölersek 2, 3. Şu hatta şunda da şunu sadeleştirelim. İçler dışlar çarpımı yaparsam 18 eşittir 12 artı x. X dediğimiz buradan 6 birimmiş. Ne demiş? A, B, Y şunlar x, x demiş. Şu açı şu açıya eşitmiş. Y kare bölü x kare oranı. Şu açılar eşit. Şuradaki B açısı dikkat edin. BAD üçgeni ile büyük üçgenin ortak açısı. Bu ortak açı. Şuraya da noktalı açı deyip alfa noktalı açı ortak. Buradan alfa ortak. O zaman şurası da noktalı açı olacak. Yani şuradaki ABD üçgeni ile büyük ABC üçgeni benzer üçgenler. Şu küçük üçgenden başlayayım. Noktalı açının karşısı Y. Büyük üçgende noktalı açının karşısı 2x, tamamı 2x.
Eşit olacak. Alfanın karşısı küçük üçgende x, büyük üçgende alfanın karşısı y. İçler dışlar çarpımı yaparsam y kare eşittir 2 x kare mi oldu? Bu y kare yerine o zaman 2x kare yazarsam 2x kare bölü x kareden bunlar zaten sadeleşiyor. Oranı 2 birimmiş. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da çözdük. İnşallah beğenirsiniz, işinize yarar. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.